Merhaba arkadaşlar, X L Özgür kanalına hoş geldiniz. Bugün aslında Tower Defense gelecekti. Çünkü Tower Defense'a güncelleme gelmiş. Ama ben bugün Tower Defense'ın çakması Pixel Gun Tower Defense'ı oynamaya karar verdim. Şimdi hikayemizi söylüyor. Kısa bir süre önce iki dünyanın çakışması gerçekleşti. Hiç kimse bir savaş beklemiyordu ama bunun için hazırdık. Uzun bir savaştan sonra onları yendik. Silahları ilginç görünüyordu. Bu yüzden kendi kullanımımız için aldık. Silah kıtlığı başka bir savaşa neden oldu. Ama bu dünyada en eski düşmanlarımızdan bazıları silahları almakla gerçekten ilgiliydi. Ve şimdi bizi istila ediyorlar. Savunmak zorundayız. Yardımına ihtiyacımız var. Ama bize komuta etmeye başlamadan önce size temelleri tanıtmama izin verin. Alttaki yazıyı okumayacağım çünkü gerek yok. Öğretiyor falan. Şimdi şöyle, ilk önce hangi karakteri seçeceğimize tıklıyoruz. Mesela Noob'u seçiyoruz. Noob'a tıkladık. Bir de o karaktere hangi silahı vereceğimizi seçiyoruz. Taktik tüfeği veriyorum. Sonra da burada yüz altmış beş yazan butona basıyorum. Ardından Tower Defense'daki gibi iki tıklıyorum. Güzelce koyduk. Şimdi ilk düşmanlarımız geliyor. Bu arada basılı tutarak şey olabiliyor. Basılı tutarak canlarını görebiliyorsunuz. Şimdi üstüne basıyoruz ve burada yükseltmeler var. Mesela ilk önce bir menzil yükselttim. Bir de ammo yükselttim. Şöyle mermiler ve şapka geldi. Bu arada burada üstte taktik tüfeği yazıyor. Taktik tüfeğin altında da yükseltmeler yazıyor. İşte onu yana kaydırırsak burada beceri var. Beceride otomatik tuşu zaten kendiliğinden açılıyor. Ama sizin de kapatmamanız lazım ki otomatik olarak kendini yükseltebilsin. Ve yükseltmelerde kendine işte katkıda bulunuyor. Şu an yeleği geldi. Burada düşmanları güzelce öldürüyor.
Kamuflajlı düşmanları anlatıyor. Şimdi onu yükseltip artık e, görünmeyenleri görebiliyor adamımız. Ateş hızını yükseltiyorum. Ateş hızını biraz daha yaptım. Düşman zayıflığı falan söylüyor. Bunun için kamuflajın herhalde daha iyi olması lazım. Bu arada bir şekil şükül oldu. Şöyle ayağına bir bandaj, gözüne gözlük falan geldi. Spammer'a tıklıyoruz. Tüfek minigun'a basıyoruz. Ve şu şekilde spammer'a koyduk. O bin paramız var, güzel. Şu an kamuflaj üç yaptım. Sonra ateş hızını yükselteceğim. Şu an bayağı bir adam geliyor. Ben hemen öğreticiyi bitireyim, geleyim. Evet arkadaşlar, öğreticiyi bitirdim. Şimdi ana menüdeyiz. Yanda kodlar diye bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Bir tane kodumuz vardı. Kodumuz hack. Şöyle yazılıyor. Ve giriş deyince çok az ödül veriyor ama çok az ödül vermesinin sebebi bu hack kodu günlük bir kod. Yani her gün hack yazabilirsiniz. Şimdi maçlardan birinin maçı açmasını bekleyeceğim. Çünkü çok kötü olduğumuz için direkt kaybedeceğiz. Arkadaşlar ben oluşturayım dedim ve altmış bir level biri geldi. Direkt başlattım. Bu arada karakteri değiştirdim videodan önce. Çünkü çok kötü görünüyordu. Göstereyim. Belki fark etmişsinizdir. Bu oyunda yine Tower Defense gibi güzel ama haritalar bunda daha bir güzel. Bu arada az önce iki, yok, yüz yirmi beşe bir tane silah aldım. Şu silahı takan bir noob yapalım. Adam şu an bir tane kalkan koydu. Bir de kalkanın yanına taret koydu. Taret güzelce gelen zombileri öldürüyor. Ben de noob'umun menzilini yükseltiyorum ki gelenleri o da görsün.
Şu an gayet iyi bir şekilde gidiyoruz. Bu arada karakteri de şöyle yaptım. Güzel görünüyor. Neyse, devam edelim. Şu an güzelce gidiyor. Adam buraya bir minigunner koydu. Adam bana bir şeyler yazdı. Ama ben şey yazdım. I'm Turkish, I don't understand. Yani ben Türk'üm, anlamıyorum yazdım. Adam da Türk çıktı. <laughs> İyi bir şey yerleştireceğim. <laughs> Çok iyi ya. Adam da bir anda Türkçe konuşmaya başladı. İyiymiş. Ve şu an o hacker koydu. Çok iyi, çok iyi. Mükemmeldir hacker. Şimdi arkadaşlar bunda dokuz yüz yetmiş beşe bir yükseltme var. Onu yapıyorum. Arkası, arkanı dönme yavrum. Şöyle mükemmel gözlükler geldi. Şey yazacağım. beş like gelirse yapacağım demiştim. beş like geldi mi bilmiyorum ama yine de şey yazacağım. Hazır Türk bulmuşken videoya selam ver. <laughs> Arkadaşlar şöyle şu an yarısı robot gibi bir şey. Çok hızlandı. Çok mükemmel oldu. Şu an tekrar yüz doksan liraya tekrar bir tane daha koyup onu daha maxlayabilirsek maxlayacağız. Şöyle güzelce koyduk. Menzilini arttırıyoruz. Şu an adam bir şeyler yazıyor ama sansürlüyor Roblox neyse. Acaba video ne anlama geliyor falan mı diyor. Dur hecele diyeceğim. Hecele. Heh, tamam, Brutto'ya gitti.
Şunun şöyle ateş hızını, ammosunu yükseltelim. Bir ateş hızı daha. Adam bir daha asla yazdı. Niyeyse. Tekrar ateş hızını yükselttim. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an şansımı tekrar deneyip X Large Özgür kanalına selam ver yazdım. Ve şu an ikinci noob'umu da maxladım. Ve tam o sırada boss olan Slasher geldi. Slasher boss'umuz arkadaşlar. Ben de bir pompalı koyayım şuraya bari. Şunu şöyle iyileştirelim. Ve evet. Daha ilk videodan boss olan Slasher'ı öldürdük arkadaşlar. Ve şu an hala arkadan küçük em, adamlar gelmeye başlıyor. Ama şu an Slasher öldüğü için biz kazandık arkadaşlar. Şu an bir acemi mod kupası aldık. Ve bize bonus veriyor. Acaba bunda da mı şey var? Hafta sonu girersek iki katında falan mı veriyor? Bu arada arkadaşlar bugün çok çok tepki alamadık videoya selam ver deyince. Ama merak etmeyin, ben güzel bir tepki alana kadar uğraşacağım. Burada şimdi Slasher'ı öldürdüğümüz için burada ödülleri topla deyince bize para ve X P verdi. Burada arkadaşlar harita fethine basıyoruz. Burada kodun içinde yendiğimiz için bize yüz yetmiş beş para verdi. Burada çeşitli yerlerde yenebiliriz. Nerede yenersek o kadar bize para veriyor. Ben şimdi beş yüz yetmiş beş liram var. Ne alabilirim diye dükkana bir bakayım.
Şu an şey yapabilirim. Em, alev silahıyla başka bir silahı alabilirim. Ya da bir şey biriktirebilirim. Aha, silah dükkanı. Yok ya, burada bir şey yok. Şöyle yapacağım. Karakterler yerinde en pahalı olan hacker'a biriktireceğim. Sonra hacker'a da şu alttaki silahı veririz. Herhalde güzel bir şey olur. Neyse arkadaşlar. O zaman bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.